Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda futbol kartı açacağız.
Evet.
Yanımda Mustafa.
Ee, benim kanalım.
Aa, doğru. <laughs>
Yanımda Yakup arkadaşlar. Teknik ahlaklıklar, ahsaklıklar.
Bugün sizlerle kutu futbol kartları açacağız.
Evet.
Benim iki tane, onun da iki tane beraber.
Tamam.
İlk kutuyu ben açıyorum Mustafa. İlk kutuyu ben açıyorum. Şöyle çıkartamıyorum ya Mustafa.
Yardım et.
Aa! Arkadaşlar şöyle epik çıkarın.
Uy. Uy, ilk baştan.
Leroy Sané'yi.
Baştan epik. Güzel.
İkincisindeyim arkadaşlar. Ogedak, Marquinhos böyle. Nasıl çıkarabiliyorum ben bunları? Musti sıra sende.
Bende sıradır bende.
Ben de şöyle, şöyle şunları çıkartayım. Şöyle kartlarını şuraya koyacağım ben.
Şöyle ben e, eh, şunu çek, çekemiyorum, çıkmıyor.
Şuraya. Çıkardın mı Mustafa? Ben yardım edeyim ben.
Heh, şöyle kutuyu yırttık.
Ya hiç sıkıntı değil.
Hiç sorun değil. Evet, şimdi ilk kartı en alttan çekeceğim. İlk kart çıktı. Uy, Edin Dzeko.
Uhuhu. Süper Lig.
Güzel.
Evet.
Bu da kalsın da.
İkincisini de aç. Ben iki tane açayım. Şöyle benimkini aç.
İkincisi.
Benimkini aç.
Uy.
Uy, bakayım. Bakayım o kim? Ciko mu? Aa, Ciko. Maxi.
Şöyle. Evet, sende sıra, ben iki tane açtım.
Şimdi ben açıyorum. Ay, Foden. Şöyle Foden'ı koydum.
Arkadaşlar açıyorum, açıyorum. Açtım. Oo, Beşiktaşlı adam da var.
Bakayım.
Şöyle. Oo.
Rebic, Robertson.
Aynen var var.
Oy, Cenk Tosun. Lukaku.
Göster.
Şöyle koydum kartlarımın altına.
Şimdi altın şu bu hologram arkadaşlar üç iki bir şöyle ne?
Kimmich. Ay.
Kimmiş? Kimmiş? Uy.
Ne diyorsun Donnarumma?
<laughs> Tamam, ben açıyorum.
Uf. Şöyle koyuyorum ben. Aç.
Uy, Ferdi Kadıoğlu.
Valverde Ferdi Kadıoğlu. O nasıl bir yüksek?
Ya, bu rekor kırmıştı, yüz rekoru.
Sıra bende. Ah be ya. Çöp geldi ya.
Olsun.
Koyalım şuraya.
Bu, buna baktık mı?
Ben ikinci kartonu.
Aa.
İkinci kart. Sen aç, yap onu.
Uy.
Ne çıktı?
Aa, eski futbolcular.
Rıdvan eski futbolcu.
Neyse.
Şöyle ikinci kartonu da oyuncular çıkardım.
Arkadaşlar ben de açıyorum.
Başlıyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Şöyle başladım ben.
Sen dur bir dakika ben. Ah.
Of. Nunes. Hadi Marte ya. Bu Niptur.
Ah arkadaşlar ben buradan
Bu çöptür arkadaşlar. Bu daha yanında. Şöyle koyalım şuraya.
teker teker şöyle kartları kırıp yırtacağım.
Mustafa'da sıra.
Ya da tamam.
Pardon, şöyle koyayım şuraya. Onu aç.
Kart yırtık gelmiş sanki. Neyse şu şurada dursun.
Ne yapıyorsun?
Suarez mi geldi?
Bakmıyorum ki ben sana.
Ne diyorsun? Muhammed Trezeguet.
Oo. Tamam dur ben bunu şuraya koyayım.
Evet şimdi ben de şöyle Rashica ve ne ismi bunun? Roque James geldi arkadaşlar. Şöyle koyuyorum.
Ee, uy! Aa, Galatasaray'da ama uy! Aa!
Deikön. Ne diyorsun?
Uy! <laughs>
Ne? Ne? Mbappe. Arkadaşlar bu ne?
Tamam ben bir dakika ben açıyorum.
Elmas kartı şöyle kartlarımın arasına koyuyorum.
Oo, Hakan Çalhanoğlu burada.
Ziyech.
Ziyech Hakan Çalhanoğlu.
Sıra bende. Oy, az önce epeyini çıkardım Donnarumma'nın. Şimdi Gonçalo Ramos. İyi iyi bunlar değil.
Donnarumma.
Şöyle koyuyorum.
O altın kart mı bu? Hayır, altın kart değil. Açtım. Donnarumma.
Ay aynı şey çıktı.
Aynı Donnarumma. Güzel.
Şimdi ben de tekrar şöyle açtım. Yine aynı şey çıktı. Ziyech ve Hakan Çalhanoğlu.
Bende çıkmıştı az önce.
Hakan Çalhanoğlu'nun şarkısını bilenler yorum yazsın lütfen.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Şarkıyı söyleme, yorumcular yorum.
Dembele.
Oo, Dembele ile kim geldi?
Dembe şey.
He, Onuachu.
Ha. Ona ne?
Ne diyorsun? Benzema, Bellingham.
O
Oy! Bellingham bu yıl çok iyi.
üç iki bir.
Bellingham'ı sevenler. Aa. Bellingham'ı sevenler yorum yazsın. Şöyle kartlarımız şu kadardı.
Güzel. Evet. Bir dakika ben kartları toplayamıyorum. Kartlar da al.
Toplasana mı? Şöyle kartonları da şöyle koyalım.
Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle arkadaşlar.
Daha.
Heh. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşürüz.